Merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız para hepimizin yakından bildiği, uzun bir sürede Osmanlı ve Türk hakimiyetinde kalmış olan Mısır'a ait bir para. Bu paramızın arka yüzü, arkada gördüğünüz üzere Sphinx var. Paramız polimer, yani plastik bir para. Polimer paralar artık dünyanın birçok ülkesinde kullanılmaya başladı. Polimer paranın yıpranması daha zor olduğu için, kağıt paralara göre de daha maliyet uygun olduğu için artık dünya yavaş yavaş polimer paraya geçiyor arkadaşlar. Bu Kahire'deki bir caminin filigranı, filigran kısmında o var. Güvenlik içinde kullanılıyor aynı zamanda. Paramız dediğim gibi polimer, yine kabartmaları var. Şu cami arkadaşlar, şuradaki Mısır parası on pound. Mısırlar pound'u kullanıyorlar arkadaşlar. Mısır parası on pound. Kondisyon olarak çil. Çok ciddi bir değeri yok. Ancak görünümü hoş, güzel bir para. Bakın arka taraftan altın renginde parlıyor filigran. Ön taraftan ise gümüş renginde parlıyor. Yine altında on rakamı yazıyor. Videoları beğenip kanalımı takip ederseniz memnun olurum. Hoşça kalın.